Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda çekiliş videosunun kazananını kazananına daha doğrusu elmas bileti atacağım. Zaten bir kişi katıldı. Hemen buradan linkini kopyalayacağım ama merhaba arkadaşlar, bir dakika şu videoyu durduralım. Hemen kendi elime yazayım ben. Bu arada arkadaşlar reklam değildir, ben B T K'dan alacağım elmas bileti. Şuradan bir ezberleyeyim şunu. dokuz Y C iki J Q sekiz J. Bir daha tekrar bu kontrol edeyim. Q dokuz Y C Q dokuz Y C iki J Q sekiz iki J Q sekiz J, tamam. Sepete ekle diyelim. Sepete git. Buradan tamam. Alışveriş salonuna diyelim. Ben burada kart, kart bilgilerimi girip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Ferhat arkadaşıma elmas bileti yolladım. Güle güle kullansın. Diğer ay yine çekilişler olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Şimdi dört beş tane Clash Royale'de maç atalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni elmas pesi alıp şeye evrimi açtım. Mezar destesiyle oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Sabah oynamıştım. Kafesi korumamız lazım, yoksa bir işe yaramıyor yani. Yine iyi kafesi koruduk ama bu kafeste bir evrim olmadığı için oyun takılma. Buna yapacak bir şeyim yok. Lan bassam mı acaba?
Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya? Yine bir işe yaramadı. Ama ben buradan atacağım mezarlığı. Ne idare eder dedim diyeceğim de. Fazla bir fark yok. Ya şunu da atıp durma ya. Desteği döndürüp döndürüp atıyor ya. Ya. Gıcık oldum ya. Hata baş başlayamıyoruz biz de. Ama bu seferki önemli değil. Ben burada zehri basacağım. Yok ya. Tersten alacağım bunu. Yok yemedi. Yok ya, bu evrim güzel değil. Evrimi beğenmedim. Yani atak kartına evrim gelseydi daha iyi olurdu. Binaya evrim gelse ne olacak yani? Yani daha ileride belki kullanışı daha iyi olabilir ama şu anda nasıl kombinleyeceğimizi bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, biz bildiğimizi yapalım. Bildiğimiz oyunu oynayalım biz. Nerede bizim golem destesi buradaymış. Biz golemimizi oynayalım. Arkamıza yaslanıp. Telefonda donmazsa. İran klanı mı acaba bu? Ya da İranlı mı? Biraz içeri atsaydı çekecektim kaleye de.
Ben hemen toplayıcıyı kurdum. Herhalde onu kuleye almaz herhalde. Nerede salıyordu? Tamam, kuleyi de açtı. Ana, ana kuleyi uyandırdı. Galiba maçı saldı diyecektim de. Maçı salmamış. Elimde de elektro yok. Ters taraftan alacağım mecbur. Buradan elektro attık ama bir, bir işe yaramayacak. Boşuna şifacı attık. Adamı kuleye aldı. Bu kuleyi vermez hatta. Hayatta. Ya şeyi aynı zamana atamadık. Elektro ile bedavadan kule verdik adama. Neyse biz üçüncü saldırıya geçelim. Buna herkes bekliyor böyle.
Diğeri de attı. Ben atağa kalkacağım şimdi. Bakalım şimdi ne yapacağız. İnşallah birinci falan yoktur elinde. Ya da felaket kulesi falan yoktur. Top varmış, o normal. Defansa tamam, ben kuleyi aldım diyecektim de. Biz yine iyi vururuz oraya. X toplayacak orayı hemen zehir attığı için. Ha, bir daha bastı. Burayı ellemeyeceğim. Buradan böleceğim şey barbarları. Yani kaç tane şey çevirdin ya? Ya bırak ya. Kaç tane atıyor bu ya? Ayna mı var? Ne var bunda ya? Durmadan köstebek spamlıyor ya. Neyse bir bakalım bakalım ayna mı varmış, ne varmış. Ayna da yok. Nasıl arka arkaya şey atıyor ama bir iksirlik şeyler atıyor atıyor, ondan sonra tomruğu falan arkadan yine çıkarıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atmayı unutmayın.